Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yaptığım oyunu göstereceğim. Adı The Backrooms, yani arka odalar. Menü şimdilik böyle, daha sonra UI iyileştirmeleri yapacağım. Oyuna başlayalım. Şu anda oyundayız ben özellikle. Grafiklere ağırlık verdim ve resmen RTX 4 grafikleri gibi bir şey oldu. Yürüme sesleri ve animasyonlar bana göre iyi oldu. Yapabildim. Bir dakika arayı bölüyorum. Size bir şeyden bahsetmem gerek. Bu benim yeni çıkardığım gömlek. Tamamen kendim tasarlamaya uğraştım ve yaptım. Üstümde böyle duruyor. Şurada Yavuz Blox yazısını görebilirsiniz. Onun haricinde önü bu şekilde, arkası da böyle duruyor. Bu arada pantolon bana ait değil, aldığınızda sadece gömlek gelir. Bu arada bu kadar pahalı olmasının sebebi, şu anda Robux'a ihtiyacım var, bu yüzden biraz fazla kot oldu ama siz yine de destek olursanız teşekkürler. Bu kadar da anlatacaklarım, isterseniz gelin videoya geçelim. Evet, devam ediyoruz. Bu kamera hiçbir işe yaramıyor. Eğlence olsun diye ekledim bu arada kamerayı. Toolbox'tan aldım. Onun haricinde bu el feneri bu etrafı aydınlatmaya dotku yarıyor. Bunu ben yaptım. Burada amacımız bir canavar var. Canavarın dot resmini koymayacağım, siz bulun yoksa eğlencesi kaçar. Ama dikkat edin ki canavar siyah ve gölgelerde kamufle olabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Oyunuma beğeni atmayı ve Roblox'tan ve buradan beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.